Diye sana atom bombası atarsa. Aa! Aa. What the? Aa! Arkadaşım şaka olsun diye şinyone bomb atarsa sana. Aa! Arkadaşım şaka olsun diye iki tane tuvalet koyup senin bacaklarını kıstırırsa. Aa! Aa! Arkadaşım şaka olsun diye sana kılıçla saplarsa. Aa! Aa! Arkadaşım şaka olsun diye sana pompalıyla on altı şarjör boşaltırsa. Aa! Arkadaşım şaka olsun diye senin aileni uzaktan sniper'la tararsa. Hmm. Hı? Yaka eşim ya, çok iyiyiz ya. Ondan kurtulduk, artık ölmeyeceğim ya. Evet de aşkım, neden bu bu kadar küçük? Gugu Gaga time for you. Aa! Yeah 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 yeah. Çık çık. Bomb headshot. Double kill. Çık çık. Triple kill. Bombastic. Dummy dumbastic. Bomb. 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 Arkadaşım şaka olsun diye seni kamyonetle ezerse. Driving in my car right after. Arkadaşım şaka olsun diye seni dünyanın en yüksek dağından aşağı atlarsa. Arkadaşım şaka olsun diye seni Freddy Nights'a götürürse. Hah, ne oluyor? Niye ışıklar kapalı? Ne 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 nom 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 nom. Aa, aa, ne oluyor? Arkadaşı şaka olsun diye dünyanın sonunu getirecek bir meteor atarsa. Aa, buna daha çok izin veremem. Ah, bunu tutacağım. Yeter artık. Ben Assassin Melon'um. Ah, bunu tutacağım. Ah, hayır, artık havada duruyorum. O kadar çok sinirliyim ki. Lan ne yapıyorsun lan, oha. Ne yapıyorsun? Aa, ne oluyor, ne oluyor? Biraz ortaya getirelim. Heh.
Dur artık. Tamam. Ah, tuttum. Meteoru tuttum. Dun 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 dun. Yüzünü sündü daru beyo Cimino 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 do ay sıp sıp sıp. Ah, ah. Bunu burada bitirmeliyim. Kaldıracağım hadi. Ah, kalk. Bittin sen, artık bu dünyadan geri gideceksin.